Varsa bir film inceleyebilirsin hocam.
Tabii. Elektronik sigara aslında bildiğimiz normal tütün mamulü olan sigaradan çok farklı bir şey değil. Sadece e, sanki farklı bir şeymiş gibi ya da daha az zararlı bir şeymiş gibi lanse edilen ve e, son yaklaşık on on beş yıldır piyasada çokça özellikle çocuklar ve gençler tarafından da kullanılan, böylece toplumsal olarak da ciddi bir sağlık problemi yarat- yaratabilecek bir e, yeni bir alışkanlık diyebiliriz. En önemli zararı da şu, e, tadından ve e, dumanının kokusuz olmasından dolayı her yerde içilebiliyor ve bunu e, neredeyse ilkokul, ortaokul yaşındaki çocuklar bile içebiliyor. Aslında satılması onlara yasak. E, bazı kanuni düzenlemeler var ama her yerde bulunabiliyor. Ve e, çok e, genç yaşlarda çok ciddi akciğer hastalıklarına sebep oluyor. Çünkü bir şey ne kadar erken yaşta alışkanlığa dönüşürse o kadar ciddi sağlığa zararlar verebiliyor. Özellikle içerisindeki bazı maddeler, e, koku, tat ve e, e, özel e, bitkisel bir e, koku veren maddeler var. Bunlar e, akciğerde çok ciddi hastalıklara e, sebep oluyor. Özellikle Batı'da şimdi patlamış mısır hastalığı denilen bir hastalık var. Bu da e, bu elektronik sigaraların içerisine konulan yapay tatlandırıcıların e, daha önce fabrika işçileri tarafından solunmasıyla, çünkü bunlar e, bazı mısır e, üreticilerinin kullandığı bir ürün ve bunun akciğerlerde çok ciddi ve çok erken yaşta problem yaptığı saptanmış ve şu anda özellikle Amerika'da e, bu patlamış mısır hastalığı bu elektronik sigara içenlerde görülmeye başladı ve bu da e, çok ciddi bir e, toplumsal sağlık sorunu oluşacak demektir. Bunun sigaradan bir farkı olmadığını, hatta kolay ve her yerde kullanılabildiği için de çok ciddi bir problem olabileceğini bilmek gerekiyor. Başka bir problem de şu, bu ürünü sanki sigarayı bırakmak için bir geçiş ürünü gibi de kullanılabileceğini söylediler ama e, içerdiği tütün ve bağımlılık oranı olarak sigaradan bir farkı olmadı. Hatta hiç sigara iç, içmeyenlerin bunu kullanıp daha sonra sigaraya başladığı da saptanmış bilimsel gerçekler. E, sanki tadı ve kokusundan dolayı zararsız bir şeymiş gibi. Çünkü yapay meyve tatlarıyla vesaireyle tadlandırıldığı için de e, sanki zararsız bir şeymiş gibi e, sunuluyor. Üretici firmalar tarafından da böyle sunuluyor. Başka bir problem de sigara tüketiminin özellikle e, batılı toplumlarda azalmasıyla birlikte buradaki onun yerine koyulabilecek bir ürün olarak da düşünülüp pazarlanmış bir şey. O yüzden bu konuda dikkatli olmak lazım. Yani sigara değil ama en az sigara kadar zararlı ve Çocuk yaşlarda, küçük yaşlarda on on beş yaş civarında da çok rahat kullanabildiği için çocuklar çok daha problem, ciddi problemlere yol açabilecek bir şey. Başta kalp damar hastalıkları, akciğer hastalıkları ve e, dolayısıyla bütün vücudu ilgilendiren e, birçok hastalık, ciddi hastalık, bunlar ne, nelerdir? Damar tıkanıklığı gibi, akciğer kanseri gibi veya e, hamilelikte veya gebelikte kullanılmasıyla birlikte çocuklarda ya da e, ileride gelişebilecek problemleri e, yol açmasıyla beraber aynı sigara gibi, e, yani sigaradaki diğer kanser yapıcı ve damar tıkayıcı diğer maddeler gibi çok benzer etkiler yapabiliyor. Çünkü içerisinde bunların ciddi oranda nikotin var. Çok kötü bir film gösterelim yani. Bu asbest.